Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın en garip ve komutla alınan bloklarını test edeceğiz. Birinci bloğumuz bariyer bloğu. İlk önce bunu almayacağım. Bakın, böyle boş bir yer. Fakat koşamıyorum. Çünkü elimde bariyer yok. Bariyer yani böyle ve durumlar için böyle görünmezlik için arkadaşlarınızla yarış hilesinde falan kullanılır. Yani yapabilirsiniz ama bunu önermiyorum. Yok. Bariyerleri aslında kıramazsınız. Şu anda yaratıcıda gösteriyorum. Bunlar parkur kullanımlarında da çok işe yarar. Ve ikincisi de Nations. Saati gece yarısı yapacağım. Tamam, şimdi artık söyleyebilirim. İkinci bloğumuz yapı bloğu. Buradaki. Evet, bu gördüğünüz yapı blokları 1, 2, 3, 4 alan kaplar. Dörtlük alan kaplar. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ayarlara girip settings'e girip normal yapacağım. Yoktur. Normal değil de normali. Çok kolay olacak ama hayatta kalma olacağım. Bu lazer mi? Onu deneyeceğim. Aa, bir de hızlı koşabiliyorsunuz biraz arkadaşlar. Eğer bu şeyi biliyorsanız yapmanız çok iyi olur. Bir de bu yani bu şey. Hey. Bunu böyle koyunca bunları böyle koydum ben sıra sıra. Alttakiler, bu yöndekiler mavi.
Bu yöndekiler ise kırmızı. Bence doğu ve batıyı gösteriyorlar. Yani ne Bedrock sürümünde komut yazabilir misiniz? Onu denemedim. Şu an Java sürümünde oynuyorum. Fakat kuzey, güney, doğu ya da batınızı bu bloklarla kesinlikle harika bulabilirsiniz. Burası doğu, burası ise batı. İkinci şeyimiz ise yapı boşluğu. Tuttuğumda görünür sadece. Neredeydi o? Arkadaşlar bir saniye. Dur. Arkadaşlar bir yaratıcı yapacağım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey hazırladım. O da bariyer gibi. Böyle başka bir şey tuttuğunda ya da hiçbir şey tuttuğunda görünmüyor. Fakat şöyle anlayabilir. Ha, burada buradaymış. Ama neyse. Şöyle anlayabilirsiniz arkadaşlar olduğunu. Hapislerde falan bunu kolaylıkla yapmazlar. Ama hapis videolarımda böyle olacak. Böyle bakarsınız. Sonra kırarsınız. Alırsınız elinize. Aa, bu bir yapı boşluğu buluyor. Şaşırırsınız yani. Şimdi kıralım bunu. Bu da nasıl gelmiş bilmiyorum. Evet. Şimdi de komut bloğu. En sonuncu maddelerimizden komut bloğu işte. Zaten herkes biliyor ama yine de ayrıca komut bloğunun bir tarafını görmek isterseniz bir tarafı kare arkadaşlar. Onu da söyleyeyim nasıl bir gariplik var. Ayrıca şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle yapabiliyorsunuz. Burası kare.
Komut bloğunda da ise ne yapıyorsunuz? Pek bir şey yapamıyorsunuz, evet. Ama Wither iskeletli filmi falan izlemişlerdir. Minecraft Story Mode Netflix'te. Onu yapmanızı öneririm. Böyle komutlar yazabiliyorsunuz. Evet, şu anda komut yazdım. Şuna. Öyle komutlar falan giriyorsunuz ve son bloğumuz ise izin ver bloğu. Allow diye yazılıyor. Burada gördüğünüz üzere bunlar da böyle yapı olarak kullanılabilir. Zombiler falan hem bunu görmediği için çok korkar falan, girmezler. Çünkü bunlar da komutla alınan bloklar galiba. Yani böyle bir blok görmedim sanki, değil mi? Hatırlıyorum, böyle bir blok görmüştüm ama o 1.18 sürümündeydi galiba. Evet. Videomuz böyleydi. Ve YouTube videomuz. Bu böyle allow bloğu buralarda da var mı diye yorumlara atana çok teşekkür ederiz. Fakat ben bakıyorum. Yine de siz atın. Evet. Video böyleydi. Görüşürüz.